Evet arkadaşlar, Kırtasiye TV'den selamlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir pazar gününde soğuk bir, hafif soğuk bir pazar gününde birlikteyiz arkadaşlar. Kısaca bir ayarlarıma bakıyorum. Hemen sizlerle arkadaşlar soru cevabı başlayabiliriz. Sizlerin de yardımıyla tabii ki. MARKET'TEN EN ÇOK NE ALIRIZ arkadaşlar? Konumuz budur. Ayarlarıma bakıyorum. Hemen sonra gelen olursa soru cevap bilgi paylaşmak isterim arkadaşlar. Malum kış geliyor arkadaşlar. Artık markete ısınmak için girenler çok olacak. Peki bu çok ortam bizleri rahatsız eder mi bilmiyoruz arkadaşlar ama sizler alışveriş yaptığınızda çevrenize bakın. Artık markete ısınmak için gelmek isteyenler olacaktır arkadaşlar. Bu konuda da bilgileriniz varsa paylaşmak isterseniz Kırtasiye TV olarak biz buradayız arkadaşlar. Herkese tekrardan selamlar. Kanalımıza abone olun, yorumlarda bulunun arkadaşlar. En önemlisi bildirim zillerini açın arkadaşlar. Sizler kanalımıza geldiğinizde hemen iletiyi görürsünüz. Ve daha sonra bilgilerimizi paylaşmak üzere arkadaşlar buluşmuş oluruz diye düşünüyoruz. Pazar gününün bugünlerinde, bu saatlerinde güzel bir yayın yapmak isteriz arkadaşlar. Markette en çok ne alıyorsunuz? Ben ne alıyorum diye başlarsam, azıcık toplanırsak ben de anlatmak isterim. Ürünler çok arkadaşlar. Bu hafta 14 Ekim. Şu an ekranımızda kayan ürünler 14 Ekim BİM, 16 Ekim A101 ve 17 Ekim arkadaşlar BİM. Bu 3 günde araya da bir tane 15 Ekim eklenecek. O da bu akşam itibariyle arkadaşlar yayına yerleştirmeyi düşünüyoruz. Şok Market gelecek arkadaşlar. Özellikle Şok Market'in çarşamba ürünleri bir başka güzel oluyor arkadaşlar. Ona da beraber bakacağız.
İçerik tuvali mesaj atmış. Ne diyor oğlum demiş. İyi akşamlar dilerim sana arkadaşım. Mesajını anlamadık, selam vermişsin. Aleyküm selam diyelim. Başlayalım arkadaşlar. Sen neyi anlamadığını da soruyorsun. Biz onu anlamadık. Yazarsan seviniriz değerli arkadaşım. Yukarıdaki soruyu okursan cevabı alırsın. Arkadaşlar 16 Ekim'de, 14 Ekim'de ve 17 Ekim'de marketlerden ne alacaksınız ya da günlük hayatınıza ne alıyorsunuz arkadaşlar? Bu önemli. En çok ne alıyorsunuz ya da ne almak için giriyorsunuz? Bu da önemli arkadaşlar. Bunlar için de bir yayın yapmak istedik. Öyle aklınıza gelen şeyleri yazıp benim mesajlarımı sildirtmeyin arkadaşlar. Kibarlığınızı koruyun. Burada bir şeyler paylaşıyoruz. Değil mi içerik tuvali? Güzel güzel yazarsan güzel güzel cevap verelim sana da. Bak hala yazmadın, cevabını bekliyoruz. Sistemden bekliyoruz yani cevabını. Güzel cevap yazarsan, yorum yazarsan sana cevap veririz. Yok yazmazsan olmaz. Tirebolu çay geliyor arkadaşlar. Çaykur'un 159 liraymış. 500 gramlık çay. Ona da bakın. İhtiyaçlarınızı ona göre sıralayın arkadaşlar. En çok ne alıyorsunuz marketten? Abur cubur mu? Temizlik eşyaları mı arkadaşlar? Yoksa buzdolaplarından ürünler mi? Örnek veriyorum tavuk eti, normal kıyma ya da tereyağı, yağ, süt, yoğurt, o ürünler mi arkadaşlar? Abur cubura mı yöneliyorsunuz yoksa sadece ekmek almak için mi markete giriyorsunuz arkadaşlar? Ben genellikle çay için giriyorum, kahve için giriyorum. Abur cubur da olabilir, temizlik olabilir arkadaşlar. Onlar zaten olmazsa olmaz. Bir de indirimleri her zaman olduğu gibi takip ediyoruz arkadaşlar. Kırtasiye TV'de her zaman indirim nerede biz oradayız. Taksit nerede biz oradayız arkadaşlar. Sizlere en iyi kataloğu anında ulaştırmak için çalışıyoruz.
Arkadaşlar bu araç ürünlerinde araç içi led göz var. 349 lira. Bu ürünü eğer arabanız varsa artık bu arabalara çok yoğunlaştı arkadaşlar. Güzel bir ürüne benziyor. Ön tarafa koyuyorsunuz ya da arka cama koyuyorsunuz arkadaşlar. Göz kendi kendine kırpıyor. İşte göz hareketlerinde bulunuyor. Bilmiyorum yasak gelir mi? Araç içi led gözmüş bu. Çünkü arkadaki sürücünün gözüne rahatsız edebilir. Belki bir çare gelir arkadaşlar. Peluş lamayı gördünüz mü? BİM'deki 17 Ekim'de arkadaşlar peluş lama var. 70 santimmiş arkadaşlar. Piccolo Mondi ürünüymüş. Peluş lama gelecek 699 lira. Arkadaşlar şu an 20 kişiyi görüyorum. Sizler ne alıyorsunuz ilk girdiğinizde yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir de like'a basarsanız, kalbe de basarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Ekmek almak için de olabilir. Özellikle akşamüstleri arkadaşlar. Bir de sabah vaktiniz varsa akşamüstleri taze ekmek için marketlere gidilir arkadaşlar. Şifreleri de unutmayın. Böyle güzel güzel şifreleri, güzel şifreleri. Hafta sonları zaten tüm marketler bayağı indirim yapıyor arkadaşlar. Zaten ona git buna git derken en azından 3 saatinizi verirsiniz arkadaşlar. Bir Migros'a girdiğinizde zaten en azından 45 dakikanız gidiyor arkadaşlar. Tüm reyonlara bakıp ihtiyaçlar, çünkü Migros diğerlerine göre birkaç adım ileride arkadaşlar. Ürün gamı bakımından, kampanya bakımından her zaman ileride Migros bir adım önde. Şok Market, A101 ve BİM için ise karar sizlerin. Hepsinde aynı ürünler, güzel ürünler var arkadaşlar. Ne yazmış? Ruby ne yazmışsın? Oynayan var mı? Neymiş o? Oyun mu o? Ruby Chain. Ne olduğunu yazarsan biz de yardımcı olmak isteriz. Oyuncak aktivite küpü geliyormuş 17 Ekim'de BİM'e arkadaşlar. Parmak kuklaları söylemiştik zaten, 5'li parmak kuklalar 59 lira 60 liraymış arkadaşlar.
Saplı fırça gelecek. Faraşlı ve saplı fırçamız BİM'de arkadaşlar. Saklama kabı geliyor. Üçlü saklama kabı 39 liraymış. Kahve bardağı her zaman olduğu gibi bizlerle. O da 19 liraymış arkadaşlar. Akülü vidalama bayağı çok gelecek arkadaşlar bu hafta. Şu an ekranda gördüğümüz 1750 lira BİM'de arkadaşlar. Peşin fiyatına 6 taksitimiz var. A101'de de bu ürünlerin birkaç, ben 3 ya da 4 mü saymıştım? Bakalım yine şimdi A101'e gidelim. 1, 2, 3. 3 saydık arkadaşlar. Şarjlı vidalama demişler. Bir büyüğü var. O da şarjlı vidalama olarak geçiyor. Diğeri ise arkadaşlar multi başlıklı profesyonel şarjlı vidalama olarak geçiyor arkadaşlar. Ruby Chain hala yazmadım nedir ne değildir diye bekleyelim. Güzel bir şey cevap verelim. Yoksa vermeyelim cevap. Zımpara makinesini unutmayın lazımsa arkadaşlar. Sıcak hava tabancası da güzel ürünler arasında. Hobi seti var arkadaşlar. 110 parça hobi seti A101'de olacak. 16 Ekim 2025'te BİM'de arkadaşlar. El arabası varmış. 1149 liraymış arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi 125 cc Maxi Scooter geliyor. Volta elektrikli bisikletimiz var. Volta 7 elektrikli mopedimiz var. Ve Volta 3 tekerlekli elektrikli moped de A101'de olacak arkadaşlar. Kablolu dik süpürge 1499 lira arkadaşlar. Regal ürünüymüş bu. Alacaksanız bir buna bakın. Bir de şimdi BİM'deki kablolu süpürgeyi es geçmeyin arkadaşlar. Fiyatı biraz yüksek ama ürün kaliteli bir ürüne benziyor arkadaşlar. Toshiba televizyon 65 inç, Philips 55 inç, Fovem 50 inç, Onvo 40 inç, High Level ise arkadaşlar 32 inç olarak gelecek.
Mutfak ürünleri yine efsane. Bunlara da bakın arkadaşlar. İhtiyaçlarınıza liste yaparak markete her zaman öyle gidin. Keman lazımsa A101'e, piyano lazımsa A101'e, bir baterimiz eksik diyorsanız hemen arkadaşlar A101'e gideceksiniz. Dijital piyano 17.999, kemanımız var 2499, 10.099 liraya arkadaşlar baterimiz gelecek. Bunlar kargola gelecek arkadaşlar. Ona göre planlarınızı yapın almak isterseniz. İkili katlanır yataklı koltuk, tekli katlanır yataklı koltuk ve üçlü yataklı koltuk da arkadaşlar 15 Ekim'de BİM'de olacak. Bunlar da kargola gelecek. Kano sallanan dinlenme koltuğu var arkadaşlar. Bir de bebek yatağı var. Buzdolabı, çamaşır makinesi, çamaşır kurutma makinesi de BİM'de olacak. Araçlarımız için güzel telefon tutucular, numaratörler var. Küllükler var. Sibop ve tekerlek etiketi varmış arkadaşlar. İhtiyaçlarınız varsa öyle alışverişlerinizi yapın. Mini buzdolabını unutmayın. Fiyatı güzel. Bu fiyata bir daha bulamayabilirsiniz arkadaşlar. Oyuncaklar efsane. Kanalımızda zaten arkadaşlar tüm oyuncaklara yer verdik. Fazla da ben sizin vaktinizi almayayım. Var mı son kez soruyorum. Var mı arkadaşlar istediğiniz sayfayı çevireyim. 9 kişiyiz şu anda. Bir like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir kalp atarsanız da sevinirim arkadaşlar. İzleyenlere çok teşekkür edelim. Var mı son kez? Yine soralım arkadaşlar. Fazla vaktinizi almayayım pazar günü. Tamamdır arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum izleyenlere. Kırtasiye TV'ye abone olun. Bildirim zillerini açın. Yorumlarda bulunun arkadaşlar. Görüşmek üzere.